Halini hiç beğenmiyorum. Dost acı söyler abi. Bu sen değilsin. 3 günde bambaşka bir adam oldun çıktın Tamer.
Senin de atladığın şu Seko. Peri şimdiye kadar hayatımda hiçbir kadının bana vermediği kadar önem veriyor. Değer veriyor bana. Savaşıyor benim için.
Evet de abicim bu öyle bir şey değil ki. Kadın dünyanı parça pinçik etti. Dün geceki halini gördük, öfkeden gözün döndü Tamer.
Evet. Döndü. Ama bu da bir şey. İlk defa sinirimi dışa vurabildim. Abi düşünsene. 10 yıldır Berrin'le hiç kavga ederken ya da tartışırken gördün mü bizi?
Hayır ama abi Berrin öyle biri değil ki. Berrin dünyanın en sessiz, sakin, makul kadını.
Peki Berrin'le hiç kırılmadık mı? Hiç darılmadık mı sence bu süre içerisinde? Olabilir mi abi böyle bir şey? Tabii ki kızdık birbirimize, tabii ki kırıldık, tabii ki darıldık. Ama asla konuşmadık. Hiç. Hep yokmuş gibi davrandık. Sustuk, içimize attık. Kendi kendimizle konuştuk, birbirimize konuşacağımıza. Ama birbirimizle asla konuşmadık. Sonra ne oldu? Gün geçtikçe birbirimizden uzaklaştık. En azından şimdi Berrin'le aramızdaki iletişim bozukluğunu tanımlayabiliyorum.
Yani Peri ile olan sağlıklı iletişim mi oluyor abi?
Öyle bir şey söylemiyorum. Ama en azından çata çat söylüyor içindekileri. Dışa vuruyor kendini. Ben de ona karşılık verebiliyorum. Söyleyeceğimi söylüyorum. En azından şimdilik bu samimiyet iyi geliyor bana.
Bu söylediklerinin arkasına saklanıyorsun abi bence. Kendi düştüğün durumu kabullenmek yerine bahaneler üretiyorsun. Ama bunlarla örtemezsin yani. Gün gelir bu örtü düşer, çırılçıplak ortada kalırsın abi. Bak kusura bakma ama bu sıraladığın bahanelerin hiçbiri Berrin'e yaptıklarını haklı çıkarmıyor Tamer.
Bizim Berrin'in en büyük eksiğimiz neydi biliyor musun? Berrin'in her şeyi sakinlikle kabul etmesi. Hatalarımı yüzüme vurmaması. Benim söylediğim her şeyi kayıtsız şartsız kabul etmesi. Varlığı eksikti Berrin'in. Varlığı.
Yok abi, eksiği falan kalmadı şimdi. Berrin de akıllandı. Kararlarını uygulayacak gibi de görünmüyor. Boşanmayacakmış, kararı da kesinmiş.
Kahveleriniz geldi.
Ben hiç almayayım kalkıyordum.
Niye kalkıyorsun ya?
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Kahveni iç, ondan sonra gidersin Berrin'e, kaçmıyor ya. Niye bakıyorsun ya? Sanki bilmiyoruz yani Berrin'e gittiğini. Merak ediyordur şimdi dün gecenin etkisi bizde ne oldu? Heyecandan ölüyordur öğrenmek için.
Berrin'e laf mı taşıyorum yani, bunu mu söylemeye çalışıyorsun Peri?
Yo, öyle demiyorum ama dervişin fikri neyse zikri de oymuş. Laf taşımıyorsan niye sürekli aramızda mekik dokuyup duruyorsun?
Berrin'i boşanmaya ikna etmeye gideceğim bugün.
Nasıl? Boş. Tamer?
Berrin boşanmayacağını söylemiş.
Nasıl boşanmayacak? Hep boşanmayacak ne demek? Ya ben nikah şahidim olur musun diye Begüm'le konuştum ya. Nikah şahidim olmasını istedim ben.
Begüm'le mi konuştun?
Evet, bugün buraya geliyor. Neyse boş verin şimdi onu bunu da. Ne demek boşanmayacak ya? Siz Berrin'le ne konuştunuz? Ne konuştun da böyle ümit verdim boşanmaktan vazgeçti?
Ne söylemiş olabilirim Peri? Sen dün gece gelip oraya olay çıkarmasaydın işi inada bindirir miydi acaba?
İş inada binerse kimin zararlı çıkacağı belli de. Seko söyle ona boşa kürek çekmesin, tamam mı?
Seko konuş abi. Her ne istiyorsa tamam. Kabul ediyorum. Yeter ki bitsin bu iş.
Vallahi çok kararlı gözüküyordu. Ne verirsen ver kabul etmeyecek gibi.
50 istiyorsa 100 ver. Ne istiyorsa iki katını ver abi. Yeter ki bitirelim.
Ne diyorsun ya? Saçmalamayın, böyle bir para verilmeyecek. Normal bir şey değil yani. Ne demek? Hayır, ben böyle bir şeye izin vermiyorum.
İlk defa bir konuda hemfikir olduk, ne mutlu bana.
Ya bayağı dolandırıcılık ya bu. Bayağı fırsatçılık yani.
Sence başka bir şey yapma şansımız var mı Peri?
Ya bunun hukuku var, mahkemesi var. Mahkeme neye karar veriyorsa verirsin parayı gider. Ama tabii senin başka bir niyetin varsa orayı bilemem.
Bir an önce boşanmak istiyorum Peri. Sence başka ne gibi bir niyetim olabilir ki?
Benim karını seviyorsundur. O yüzden de veriyorsundur ne istiyorsan.
Başladık mı yine?
Boşanıyorum ama seni de mağdur etmek istemiyorum. Aslında seni seviyorum. Al varım yoğum neyse senin olsun da diyor olabilirsin belki, bilmiyorum.
Konuyu çarptırdığının farkındasın değil mi?
Böyle bir şey olmayacak. Ben böyle bir şeye asla izin vermiyorum.
Neden? Param biter diye mi korkuyorsun Peri?
Ne?
Ben seninle paran için mi birlikteyim Tamer? Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Özür dilerim, yanlış
Lütfen.
bir şey söyledim, özür dilerim.
Benim kimsenin parasında pulunda gözüm yok. Zaten Seko öyle düşünüyor biliyorum da.
Hayda. Laf nasıl buldu yine beni?
Birbirimizi kandırmayalım be Seko. Hepimiz yetişkiniz, biliyorum öyle düşündüğünü, sen de biliyorsun. Tamer'in etrafındakiler gibi sen de öyle düşünüyorsun. Ama haklısınız yani, hak vermiyor değilim. Ben de olsam düşünürüm. Ama artık şunu anlayın ne olur, ben o kadınlardan değilim. Kimsenin parasında pulunda gözüm yok benim. Evlenmeden önce de bir tane evlilik sözleşmesi yaparız, olur biter.
Peri, bunları konuşmaya gerek yok.
Gerekiyormuş demek ki. Sen Berrin'e o parayı vermeyeceksin. Biz de evlenmeden önce bir tane evlilik sözleşmesi imzalayacağız. Bitti gitti, tamam mı? Son kararım.
Bana müsaade.
Ne yapacağını biliyorsun bro.
Seko, lütfen söyle ona diretmesin. Yoksa istediği şeyi de alamayacak. Vazgeçsin.
Hoşça kalın.